Ahey ahey. Haydi bakalım beş üç yine.
C mi B mi A mı?
A mıdır, B midir, C midir? Sanki C diyorum.
Neden sürekli hep bir üst bir arıyorum?
Çünkü çok iyi oynuyoruz. Oyunun algoritması bizi diyor siz aşağıya fazlasınız. Üste çıkın bakayım diyor.
Ya bugün hiçbir görevi yapamadım.
Niye?
Vakit olmadı ya.
Ha.
Booster lazım bana.
Bugün işim gücüm.
Çok yavaş.
Ne lazım?
Booster lazım. Arkaya atışı D D gideceğim.
Ha. Allah. Takıl bana hayatını yaşa yani. Çekeyim ben sizi. Ayıp biliyorsun. Ben tam C'ye gitmeyeceğim. C'nin biraz altından gideceğim ha. Yani K on bir. Diyeyim size. K on bir, K dokuz.
Zaten A üç C'yi bize yar etmeyecek ki.
Böyle görünüyor işte. Kill alırım diye bakıyorum. Bu aletin gidişini seviyorum ya. K bir C'yi. Gerçi genel K birin şey gidişi böyle ama bununki iyi yani. Topuyla beraber.
Bu maçı kaybettik. Şimdiden belli oldu.
Bir şey, bir şey yok. Ah, R üç yedi. Yani T elli yedi geliyor bu tarafa. En azından İsterseniz C'ye girin direkt kaptırmayın çünkü o elli yedi gelmeye çalışacak.
Benim amacım önce C'yi alsın, sonra ben döveyim.
Ha. İşte C'yi almasına gerek yok.
Sonra ben C'yi.
Şu anda dövsen ve C'yi geri kepsen hatta daha bir iyi olur. Çünkü hemen C'yi keplersin C'yi.
Öyle yapacağım abi. Azim orada bir tünel gibi bir şey var ya binanın arasında.
Şurayı mı diyorsun?
Yok lan şurada.
Şurası bak.
Bak şurada. Öldü. Aa solda.
Sağdan sana sıktılar. Dur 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 dur. Da. Ee, Gunner Manner'a gitti.
Nasıl geliyorsun ya? Allah için M yirmi dört beni nasıl önden delebiliyor ya?
Güzel bir soru olmakla beraber. Onun da mermisi doksan falan değil galiba ya.
Eğimli yerden vurmuş ama ya. Düz yerden vursa tamam diyeceğim de eğimli yer ya.
İşte. O da Gaijin arkadaş.
Gene saçmalıklar başladı. Zaten bugün bu haritadan gına geldi. Valonya mıdır ne her ne sikimse.
Ee, burada biri var. Burada biri var. Arkamızda arkamızda.
Dönmeye çalışıyorum.
T otuz dört elli yedi.
Tiger'ım ne bir şey de döndü bizimkine oraya ama. Aldı. Değil mi? O aldıkları oydu. Mehmet aldılar mı? Ha sen almıştın. Tamam.
Aldım.
B'den adam geliyor olabilir bayağı.
Base'den adam, adam geliyor bayağı. Ben B'ye doğru gidiyorum moruk.
B'den.
Base'den de adam geliyor bir diyorum.
Olabilir.
Base'den gelene dikkat edin. Ben B'ye doğru ufak ufak süzülüyorum.
Bak şurada beni deldi biri ama.
Soldan atış geldi. Soldan atış geldi. Atış geldi dediğim bir ses duydum şuradan bir yere. Bir tane daha aynen, aynen oradan geldi bir tane. Nerede buna koyayım bu sıkan ya? Küçük bir sıkıyor bir tane sağda. Ha enseden yedim. Enseden yedim. Uçak mıydı lan o?
Uçak.
İyi enseden yemiş yani.
Kim sıktı bu ipneye bizimkine? Tiger'ı.
Bomba geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor.
Beynin oradan atıyorlar ya.
Büyük bomba, büyük bomba. Kaç, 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 kaç. Bizim Tiger gitti. Tiger hayırlı uğurlu olsun. Ölmeden herif. Şuradan amca. Asu.
Ormandan doğru gelmeye çalışıyorum.
Tamam. Asu şurada bir an arkasında kayın. Şurada şimdi. Allah Allah. Best armor no armor muhabbeti gibi oluştu bana de işte. Vay amına koydum çocuğu ya. Ya bana sıkan uçak mı? Mını siktiğim nedir? Anlamı gitti.
Uçak da sıkıyor ya. Rahat bırakmıyor da.
Heh, C D yapıyorlar.
Uçak bir rahat bırak artık.
Ay Su seksen beşini. Nerede, sen neresin ama? Oho, herif kütüktü çakıyormuş Beyzen.
Oo. Kim vurdu beni?
Beyzen spawnmış bir tanesi. O seni vuruyor mu acaba bilmiyorum ama. Mehmetciğim havaya yardıma ben de geldim. Kıçında avcı var. Kıçındakini bana doğru getirirsen bir şansım var.
Sebebi neydi? Yaptık.
Öbürü öldü. Sadece arkandaki var. Tam bana head on yap gel. Gitti o.
Yukarıda P sekiz var.
P sekiz nerede?
Tepede.
Ha gördüm ama o bomba yattı ya. Tüh. Yetişebilir miyim ben buna?
Helal olsun.
Eyvallah.
Aa, hemen önümde, hemen önümde. Şurada T otuz dört. B'ye doğru geliyor.
Kim konuşuyor?
B'ye doğru geliyor. B'ye doğru geliyor.
Miralayy. Şunu diyorsun, dur bekle. Onu diyorsun, tamam bekle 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 o bende.
Hadi be. Ya bu uçak buradan kaldıramıyor ya.
Nerede o T otuz dört?
Motoru yandı o T otuz dördün ama Beyza Agan sıkıyor bana. T otuz dördü şey yapma, uğraşma. Benim sıktığımı diyorsun eğer.
Bir de bana arkadan sıktı.
Buldum bir kendi vurduğum T otuz dördü kaybettim. Vallahi buradaymış.
Uçak savarlarının birini almayı deneyeceğim.
Yanıyor yine T otuz dört.
Kim beni öldürdü? Biri bana vurdu, çok kötü vurdu.
Uçak savar var mı Beyza ya? kırk üç falan var.
T sekiz mi vurdu beni ya?
Uçak savarların birini alıyorum.
Tamam. Ay ana tam dumana denk geldi herif ya. Herifi görmüyorum.
İki tane uçak var.
O uçak var, uçak var, uçak var. Of.
Biri çok kritik hasarlı uçak savarların.
Uçak var, uçak bırak şimdi uçak savarı. Aa gittim.
İki tane var. Ben hangisiyle başlayayım?
Salak olduğun için teşekkür ederim T otuz dörte. Yalnız biri bana çok fena bir yerden sıkıyor.
Havada yak dokuz var, moruk da yak dokuz. Ee,
F bilmem ne bir şey daha var.
o iki kere yaktığım, iki kere yaktığım T otuz dördü indirirseniz eğer asistle çıkabilirim yukarı.
Yanım solumda, solumda Asu var. Yok, T otuz dört var, yardım. Tabii yardım edecek kimse yok.
Ah ya ben gene mi havaya çıkamayacağım ya. Neyse.
O T otuz dördü arıyorum, bekle abi. Asit gelsin sana.
Alabileceğine emin misin moruk? Zorlama kendini ya şey yapmak yani. Kendini koru.
Bir tane beş yüz kilo atacağım. Onu havadan maşallah.
Ha. Havada uçakları var ama işte sıkıntı orada.
Yani bir değil, iki değil, üç tane.
Yani ondan diyorum.
Vallahi Mehmet Reis bombanı sana mı dalıyor yoksa?
O T otuz bu arada öldü galiba ya. Bana bir yerden bir asist geldi ama. Duydum. Geldi.
Neyse ben ben şunu çıkarayım. Ne şunu diyorum şey.
Tabii canım. F altı F yani.
Bu ses kırk üç.
Ziz kırk üç nereden attın kanadı ya?
Base'den sıkıyorum moruk ya. Ya ileri çıkmadıysa.
Benim anlamadığım tekte nasıl vuruyor ya? Tek mermisi geldi.
Moruk az önceki maçta diyorum sana kırk üç iki kilometre sıktı tık diye aldı beni ya.
Ya bu uçak savarın iyi bir mermisi var da biz mi bilmiyoruz?
Ben de anlamadım. Bizim de Wirbel'lar şey olsun lan. Fıtı fıtı sıksın anca.
Kritik attım ya abi. Niye öyle diyorsun ya?
Ama Alman'a kritik mi olur?
Ha, kritik attım bıçak daldı bana hiçbir şey yazmadı.
Vermez.
Lan ben oyunu bırakayım ya.
Asist aldım o F altı F'ten.
Ayı da alsalar çok iyi olacak.
Aa, alamıyorlar. Bak üç uçağın üçü de öldü amına koyayım, şimdi biz yerdeyiz. Bunu siktiğim evlatları ya. Al işte şu A'yı nasıl alamıyorsun amına koyayım? Bir tane adam var orada ya.
Artık alsa da geç.
Hala şans var da işte. Olması lazım abi. Ha, sivri gel. Neyse.
İki dakikaya geliyorum, bekler misiniz?
Tabii ki bekleriz. Miralacığım. Emrahçığım. Canım ciğerim. <sighs> Ben de bunu saklayayım bari, ne yapayım.